Dışişleri Bakanlığı'ndan açıklama. Suriye Meclisi'nin Hatay açıklamasına sert tepki. Dünya ve Gündem YouTube kanalından hepinize selam. Dışişleri Bakanlığı Sözcüsü Tanju Bilgiç, Suriye halkını hiçbir şekilde temsil etmeyen, demokratik meşruiyetten yoksun Halk Meclisi'nin ülkemizin toprak bütünlüğünü hedef alan hadsiz ve hukuksuz açıklamasını şiddetle reddediyoruz, dedi. Suriye Halk Meclisi, Hatay'ın Türkiye'ye katılmasının seksen iki N C I yılında, Hatay'ı geri almak için her şeyi yapacağız, diye açıklama yaptı. Dışişleri Bakanlığı Sözcüsü Büyükelçi Tanju Bilgiç, hadsiz açıklama, diyerek söz konusu açıklamaya yanıt verdi. Dışişleri Bakanlığı Sözcüsü Büyükelçi Tanju Bilgiç, açıklamaya verdiği yanıtta şunları söyledi. Bu tarz açıklamalar, kendi halkına yıllardır zulmeden, yüz binlerce masumun ölümünden ve milyonlarcasının yerlerinden yurtlarından edilmesinden sorumlu bir rejimin içinden çıkamadığı hezeyanın bir başka tezahürüdür. Türkiye, geçmişte olduğu gibi bugün ve gelecekte de, vatan topraklarına göz diken alçakça emellere ve milli çıkarlarına yönelik her türlü tehdide karşı gerekli karşılığı verme azim ve kararlılığına sahiptir. Milli Savunma Bakanı Akar ise yaptığı açıklamada, bizim kimsenin toprağında gözümüz yok, ancak bizim toprağımızda gözü olanların gözlerinin ne hale geldiğini tarihi okuyanlar görür. Sözlerine yer verdi. Gelecek son dakika gelişmelerinden haberdar olmak için kanalımıza abone olup videomuzu beğenebilirsiniz. Bir sonraki gündem videosunda görüşmek üzere.